Arkadaşlar bu ders simetri işleyeceğiz. Simetri analitik geometrinin özellikle doğrunun analitiğinin son kısmıdır. Bu konuda işlediğimiz zaman analitik geometriyi komple bitirmiş oluruz. Simetri bir A noktası aldım arkadaşlar. A noktasının ilk önce x eksenine göre simetrini, y eksenine, orijine, y eşittir x doğrusuna göre ve y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrini nasıl alacağını öğrenmem lazım. Eğer bir noktanın x eksenine göre simetrini alacaksam y'nin işareti değişir. X'e eksi y. Bakın pratik. Bunu formül olarak ezberleyeceğiz. Eğer bir noktanın y eksenine göre simetrini alıyorsam x'in işaretini değiştiriyorum. Tam zıttı. Demek ki ne yapıyorum? Formül kullanıyorum. X eksenine göre simetri alacaksam y'nin işareti değişir. Y eksenine göre simetri alacaksam x'in işareti değişir. Peki orijine göre simetri alacaksam ikisinin de işareti değişir. Peki y eşittir x doğrusuna göre simetri alacağım. Hatta y eşittir x doğrusunun diğer adı birinci açıortay denklemi. Birinci açıortay denklemi. Bazen der ki birinci açıortay denklemine göre simetrisini alınız. Eğer y eşittir x doğrusuna göre simetrisini alacaksam yerler değişir. Eğer y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri alacaksam hem yerler hem de işaret değişecektir. Demek ki x'e göre simetri ise zıttı y. Y'ye göre simetri ise zıttı. Yani x'in işareti değişecek. Eğer orijine göre simetri dersem ikisinin de işareti değişecek. Y eşittir x doğrusuna göre yerler değişiyor. Y eşittir eksi x doğrusuna göre ise hem yerler hem de işaret değişiyor. Hocam bunu hemen bir egzersiz edelim. Bakın arkadaşlar elimde bir A noktası var. Şuraya yazıyorum. 2'ye eksi 3. Bu A noktasının hadi gelin sizinle beraber ilk önce x eksenine göre simetrisini alalım. Eğer x eksenine göre simetrisini alırsanız hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne demiştik x eksenine göre simetri? Y'nin işareti değişecek. 2'ye 3. Hadi bu A noktasının şimdi y eksenine göre simetrisini alalım. Y eksenine göre simetrisini alırsak o zaman ne yapacak? X'in işareti değişecek. Eksi 2'ye eksi 3. Hemen şimdi beraber orijine göre simetrisini alalım arkadaşlar. Orijin. Orijine göre ne demiştik? X'inin de işareti değişecek. Eksi 2'ye 3. Hadi gelin beraber bunun y eşittir x doğrusuna göre simetrisini alalım. O zaman ne yapıyorduk? Yerler değişiyordu. Eksi 3'e 2. Ve en son hadi gelin ikinci açıortay doğrusuna göre simetrini alalım. Yani y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrini alalım. O zaman ne yapıyorduk? Hem yerler hem de işaret değişiyor. Ne yaptık? Bakın eksi 3'tü. Hop buraya geldi 3 oldu. 2 idi bu hop bu tarafa geçti. Eksi 2 oldu. Demek ki ben ne yapabiliyorum? Bir noktanın eksenlere, orijine ve y eşittir x doğrusuna göre ve y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrisini alabiliyorum arkadaşlar. Şimdi hatta bununla kalmıyorum. Bakın abartıyorum şimdi olayı. Abartıyorum. Şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Diyoruz ki bir tane doğru. 3x eksi 4y artı 2 eşittir 0 doğrusu. Hadi gelin siz de bu doğrunun x eksenine göre simetrini alın. Hocam doğru ama bu. Olsun arkadaşlar, x eksenine göre yine simetrini alabiliriz. X eksenine göre simetrini aldın dediğim zaman ne yapıyorduk? Y'nin işareti değişiyordu. Bakın 3x artı 4y artı 2 eşittir 0. Yok artık. Peki bunun y eksenine göre simetrini nasıl alacağız? Hocam x'in işareti değişecekti. Eksi 3x eksi 4y artı 2 eşittir 0. Hadi bunun orijine göre simetrini alalım. Orijine göre simetri.
O zaman ne yapıyoruz? İkisinin de işareti değişiyor. Eksi 3x artı 4y artı 2 eşittir 0. Hadi gelin başka bir doğrunun. Mesela doğrum ne olsun? 1 5x eksi 3y artı 7 eşittir 0 doğrusu olsun. Bu doğrunun benden de şunu istesin. Y eşittir x doğrusuna göre simetri. Ne yapıyorduk y eşittir x doğrusuna göre simetri? Yerler değişiyordu. O zaman 5x'ti 5y oldu. Eksi 3x artı 7 eşittir 0. Peki bunun y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrini alırsak hem yerler değişiyordu. Bakın buradaki x gördüğüm yere bu sefer eksi y yazacağım. Yani eksi 5y artı 3x artı 7 eşittir 0 diye değerlendirilebilir. Şimdi geldik biraz daha olayı değiştirmeye. Şimdi az önce biz x eksenine, y eksenine, orijine ve y eşittir x ve y eşittir eksi x olarak göre simetriyi aldım. Peki bana verilen bir A noktasının arkadaşlar x'e y, x eksene değil de x ekseninde x eşittir k doğrusuna göre simetrini alalım. X eşittir k doğrusuna göre simetriyi. Bunun formülünü ilk önce hemen vereyim arkadaşlar. Bakın 2k'dan, bunu iki katını alıyorsunuz 2k'dan x'i çıkartıyorsunuz. Ve virgül y aynen kalıyor. Tabii bunu rakamlarla egzersiz etmezsek biraz sıkıntı olabilir. Hemen bir nokta söylüyorum. Bir A noktası. Eksi 3'e 2. X eşittir 2 doğrusuna göre simetri. X eşittir 2 doğrusuna göre simetri. Şimdi az önce bunun x eksenine göre simetrisini almıştık. X eksenine göre simetri basitti. Hemen ne yaptık? Y'nin işaret değiştirdik. Ama x eşittir 2 doğrusuna göre simetri dersem hemen söylüyorum arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Ona A üssü diyelim. 2 katını al 4. Eksi 3'ü çıkart 7'ye 2. Bir tane daha, bir tane daha arkadaşlar. Bir A noktası 5'e 1. Bu sefer yine x eşittir 2 doğrusuna göre simetri alalım. A üssü olsun. A üssü şöyle buluyorum. Bir daha söylüyorum. 2 katını al 4. 5'i çıkart. Eksi 1'e 1. Bakın dikkat. Y değişmiyor. Y değişmedi. Y değişmiyor. Y değişmiyor. Eğer herhangi bir x eşittir k doğrusuna göre simetri diyorsam x'e bir operasyon yapıyorum ama y değişmiyor. Operasyon adı ne? 2 katını al, x'i çıkart. Haydi aynı operasyonu şimdi sizinle beraber y'ye yapalım arkadaşlar. Şimdi bir nokta verdiği zaman bu sefer B noktası olsun. X'e y. Bizden de bu noktanın y eşittir L doğrusuna göre simetriğini istesin. Y eşittir L doğrusuna göre simetriğini istesin. O zaman ne yapıyoruz? Hemen iki katını alıyoruz. 2L ve y'yi çıkartıyoruz. Şimdi bunu hemen egzersiz edelim. Bu nokta ne oldu? X'e 2L eksi y. Bir B noktası eksi 1'e 3. Bu noktanın y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetrini alalım. X eşit y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetri. Hemen yazıyorum. B üssü eksi 1. Bakın x değişmedi.
2 katını aldım. Eksi 4. 3'ü çıkarttım. Eksi 7. Demek ki benim noktam kimmiş? Eksi 1, eksi 7'ymiş. Hemen bir örnek daha. Bir C noktası olsun. 2'ye eksi 4. Benden de y eşittir 3 doğrusuna göre simetrini istesin. Hemen diyorum ki C üssü eşittir. Bakın x değişmiyor. 2'yi aynen yazdım. Şimdi bunu ne demiştim arkadaşlar? 2 katını al 6. Eksi 4'ü çıkart 10. Demek ki herhangi bir A noktasının veya herhangi bir B noktasının x eşittir k ya da y eşittir l doğrusuna göre simetri alırsanız bir bu formülü bir de az önceki formülü ne yapacaksınız? Uygulayacaksınız. Peki bunu sadece burada mı uygulayabiliyorum? Hayır. Bakın şimdi bombayı patlatıyorum ben size. Bir doğru. 2x üniversite imtihanına geldi bu soru tipi. Eksi 3y artı 4 eşittir 0. Bir doğru. Bu doğrunun x eşittir 3 doğrusuna göre simetri. X eşittir 3 doğrusuna göre. X eşittir 3 doğrusuna göre simetrini alın dedi. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Çok dikkatli bakın. Ne demiştik az önce biz? Bunun iki katını al ve x'i çıkart. O zaman ne yapıyoruz? Buradaki x gördüğümüz yere 2 aç parantez. Bunun iki katını alıyorum. 6 eksi x. Bakın iki katını aldım ve x'i çıkarttım. X gördüğüm yere 6 eksi x yazıyorum. Eksi 3y artı 4 eşittir 0. Bir kez daha söylüyorum. Eğer x eşittir 3 doğrusuna göre simetri derse bunun iki katını alıyorum. 6 ve x'i çıkartıyorum. 6 eksi x yazdım. 12 eksi 2x eksi 3y artı 4 eşittir 0. Düzenleme operasyonu 5. 2x artı 3y eksi 16 eşittir 0. Bu doğru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu doğrunun x eşittir 3 doğrusuna göre simetri. Bunu çizmeye kalkarsanız, mantık çerçevesinde yapmaya kalkarsanız en az 4 dakikanızı alır. Şimdi aynı soruyu hadi gelin bu sefer y eksenine göre yapalım. Bir tane doğru versin bize. Doğrumuzun adı şu olsun. 5x eksi 2y artı 3 eşittir 0 doğrusu. Nun bu doğrunun y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetrini alın. Y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetri. Hemen ne yapıyorsunuz? 5x'i aynen yazıyorsunuz. Eksi 2 aç parantez diyorsunuz. Bunun iki katını alıyorsunuz. Eksi 4 ve y'yi çıkartıyorsunuz. Eksi 4 eksi y. Bunu y gördüğünüz yere yazıyorsunuz. Bu da size bu doğrunun y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetrini veriyor. 5x artı 8 artı 2y artı 3 eşittir 0. Demek ki benim doğrum 5x artı 2y artı 11 eşittir 0 doğrusuymuş. Arkadaşlar simetri dersimize devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.